1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, <laughs> sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Oldu mu? Dedem, dedem. Dolaptan ses geliyor. Evet, birisi dolabın içine girmeye çalışıyor ama. <laughs> O sırada abla sobeledi. Emir çok komik böyle yapıyor. <laughs> Yapıyor. <laughs> Gel, aşağı inemiyor mu? Gel. Emir. Git sobele hadi, git sobele beni, git sobele. Hadi. Abla da sobeledi. Tamam.
Ben oraya
Hadi bir daha yumuyorum. Bir daha saklanın. Emir'e de ki yatağa saklanalım de, tamam mı? Oraya çok komik atlıyor ya.
Emir, anne.
Dur.
Emir saklanıyor.
Hadi ben yumuyorum Emir, git saklan.
Anne biz saklanıyoruz. Emir
Git saklan hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Oldu mu Emir? <laughs> Oradan poposu görünüyor. Ya Emir, bu nasıl saklanmak, her yerin görünüyor.
Abi nerede?
Aba nerede? Burada yok. Aa. <laughs> Neyse, yakaladım ama sobelemedim. Ne oldu Emir?
Emir şu an uyuyamayacağım. Emir orayı kapat. Emir orayı kapat. Şurayı kapıyı kapat.
Anlamadı, git sen kapat.
Dur şurayı kapatayım ben. Gel Emir bak ben.
Hadi sırayla yatağa koşun. Bir tane Emir koşsun. Emir koş, atla yatağa.
Şimdi sıra bende. Tamam, ben nereden atlıyorum?
Oy.
Ama olmadı, bir daha yapacağım.
Hadi bir tane de ben saklanayım ya.
Tamam.
Sen yum hadi. Hadi yum.
Hayır, Emir yumsun.
Emir sen yum hadi.
Ama çok koşuyorum.
Git yum. Git yum, ben saklanacağım. Ama çok say, tamam mı? Bu çok az sayıyor ya. Ya saklanamadım bir daha. Saklan. Heh. Bir daha gitti, dur. Olmadı olmadı olmadı. Olmadı, dur. Tamam oldu.
Anne
Emir ya. Emir hemen buldun beni.
Gene ben kazandım.
Hadi Emir git bir daha oyun. Ben bir daha saklanacağım.
Hadi.
Ama çok say, tamam mı? Olmadı.
1, 2, 3.
Şuraya gireyim. Olmadı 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 olmadı. Evet, buradan dışarıyı görebiliyorum. Oldu. Direkt gelecek buraya.
Ay zor zor sığdım buraya. Tepemde de kıyafetler. Emir'in kıyafeti. Açayım bakayım. <laughs> Hiç heyecanlanmıyor beni bulunca ya.
O ne ya? Adım ne?
Nasıl sığdım? Çeksene beni. Nasıl sığmışım arkadaşlar görsün.
İşte buyurun.
Tam bana kadar ama. Burada da kıyafetlerin altında güzel saklandım.
Yo. Hadi hadi çatı bir de.
Sen beni sobelemedin mi? Şimdi seni sobeleyeceğim. Şimdi sobeleyeceğim. Dada.
İlk ben söyledim.
E bu yumuyor gene. Bu yumarken bir daha saklanalım.
Ya anne biliyor.
Koş. Koş bir daha saklanalım.
Ben saklamayacağım, seni çekeceğim. Ya bak.
<laughs> Ya bizi saklanırken hep görüyor. Oldu.
Arkadaşlar ben söyledim. Onlar hala gelmedi. Ben söyledim. Git kendin bul küçük. Vallahi ben söyledim, ben rahatım.
Bana yastık atıyor. Beni bulmuş.
Ben kazandım gene.
Tamam ben yumuyorum, git saklan hadi.
Tamam. Kamerayı al.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum sobe saklamaya nebe. Kesin gene buradalar. Salıncak sallanıyor. Bir saç görüyorum. Sobe sobe sobe. Aha, Emir de burada. Bağırmaya. Ben sobeleyeceğim. Hadi sobele Emir. Aha.
Hadi yok.
Tamam yeter.
Hadi ben yumacağım, ben yumacağım.
Yeter, yoruldum.
Ben yumacağım.
Tamam sen de yum, bu son, yatmaya gidiyoruz tamam mı?
Ya anne yok yok yok.
Tamam abla yumuyormuş, gel biz saklanalım.
Hayır sen. Vazgeçtim. Ya.
İyi hadi yumuyorum. Bu son tamam mı? Sonra yatacağız.
Tamam. Tamam.
Hadi git. Tamam diyor ya.
Hadi yap.
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Emir gibi yapayım. Oldu mu Emir?
Oldu.
Gene yatağa saklanıyor. Bir de oldu diyor ya.
Hadi bu.
Seni bulacağım şimdi. Buradan bir bebek kokusu geliyor.
Allah abla beni gene sobeledi. Burada hep seni ararken sobeliyor abla. Hep seni bulurken.
Aba.
Abla sobeledi gene ya. Ben hep bunu bulurken sen sobeliyorsun. Çünkü ben onun nerede olduğunu hemen anlıyorum. Gidiyorum çak diye sobeliyorum. Bebek kokusu geliyor çünkü. Kim kazandı?
Ben.
Kim kazandı Emir?
Ay son kez ben yemeyeyim. Ben hiç yemedim.
Ben yemiyorum. 1, 2, 3. Anne bu yemiyoruz. Anne yem anne.
Tamam say hadi.
1, 2,
Gözlerini kapat.
Ya nasıl kapat?
Hadi gözlerini kapat, abla saklansın. Git.
Tamam.
Hadi abla saklanacak, tamam mı?
Nerede?
Nerede? Hadi bulalım. Oldu mu ki acaba? Ablası <laughs> koltuğun altına mı kız nasıl sığsın? <laughs> Çakal nasıl anladı?
Ya ama anne hep şuraya bakıyor ya.
Bakıyor. Kurnaz çünkü.
Yapıyor. Buradan da bak, şuradan da geliyor buraya bakıyor böyle.
Evet. Çok akıllı.
Ama ya.
Tamam, bitti oyun.
Yok yok.
Ben yiyeceğim.
Yatmaya gidiyoruz şimdi.
Ben yemeyeceğim.
Anne yok anne.
Yatmaya gidiyoruz.
Ama
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bak hala yumuyor. Yatmaya gidiyoruz diyorum, hala yumuyor. Git Emir saklan. Hadi git saklan.
Sen saklamıyorsun.
Tamam.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Of.